Nisan ayı enflasyon rakamları ile beraber 4 aylık SSK ve Bağkur emekli zam oranı belli oldu. Buna göre, 4 aylık enflasyon oranı %15,22 olarak hesaplandı. 6 aylık enflasyon oranı, Mayıs ve Haziran ayı rakamlarının açıklanmasının ardından belli olacak. Öte yandan Merkez Bankası'nın Nisan ayı piyasa katılımcıları anketine göre 6 aylık enflasyonun %21,13 olacağı tahmin ediliyor. Tahmini olarak hesaplanan 6 aylık enflasyon rakamları baz alındığında emekli zam oranının refah payı ile birlikte %30 veya 35 olması bekleniyor. Konu ile ilgili son kararı ise Başkan Recep Tayyip Erdoğan verecek. Yeni zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? İşte ödeme tarihleri. Emekli zammı müjdesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. En düşük emekli maaşı %36'nın üzerinde artışla 5500 TL'den 7500 TL'ye yükselecek. AK Parti düzenlemenin haftaya mecliste yasalaşacağını açıkladı. Böylece 2023 Ocak emekli zammı öncesi 3500 TL olarak uygulanan en düşük emekli maaşı yasal düzenleme sonrası kümülatif olarak %114'ün üzerinde zam almış olacak. Emekli maaşı zammı düzenlemesinden EYT'liler de faydalanacak.